Ne oluyor? Ne oluyor? Bugün ee, ne oluyor? Evet arkadaşlar, ben ee, oyunla Kara Vadisi'ne geldim. Yanlışlıkla gelmişim. Orada altın zamanları alıyordum. Bugün arkadaşlar e, karakterlerinizi puanlayacağım için bana karakterlerinizi gönderin. Yok, göndermeyin ya da. Yani gönderilerde siz hiç yorum atmıyorsunuz. Ben uğraşıyorum, yapıyorum. Ve bugün Backrooms'a gitmeyi bir kere daha deneyeceğim. Olmuyor çünkü. Yani yoksa yasaklamış mı Fransızlar? Ne yapıyorum? Şöyle. Bugün e, yine Backrooms'a gideceğiz oyunda arkadaşlar. E, bir de yorumlarda yazın nasıl videolara efekt konuluyor. Niye olmuyor ya? Yani olmuyor. Arkadaşlar. Niye olmuyor bilmiyorum. Sanırım yasaklamış. Yani yasaklamış sanırım da. Bu kadar zor gidilmiyor da. Ben yapamadım. Gidemiyorum. Haydi görüşürüz. Bye.